Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan arasında yapılan tatbikat İran'ı fena halde rahatsız etmişti. Erdebil Camisi İmamı Seyit Hasan Amili, Türkiye-Azerbaycan Papasanap Özel Kuvvetleri'nin ortak tatbikatından rahatsız olarak, Azerbaycan'ı kastederek aslanın kuyruğu ile oynama uyarısında bulunmuştu. Gazeteci Taha Kermani, Amili'nin yeni açıklamalarını sosyal medya hesabından paylaşarak, geçtiğimiz günlerde üçlü tatbikata sert tepki gösterip İran Devrim Muhafızları ordusunu karşılık vermek için sınırda tatbikat yapmaya çağıran Hamaney'nin Erdebil velayetindeki temsilcisi Seyyid Hasan Amili'nin geri vitesi Azerbaycan basınının dikkatini çekmiş ifadelerini kullandı. Amili, bu bizim ne Azerbaycan ile ne de milleti ile işimiz var. Bizim sözümüz tehdit değil, ifadelerini kullandı. Yeni açıklamalar büyük bir geri vites olarak yorumlanırken İranlı imam, Azerbaycan'da alay konusu oldu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.